dostlar. Bütün mən eğitimə girəcəm. Eğitimlə vəsaitəcəm də eğitimdə şəhadətnamə. Əsasən şəh, videonun başında eğitimlə vəsaitəcəm yazacam. Eğitimlə yazılmadan da adın adı deməyəcəm də. Eğitim çeşəyi yaxşı olmayacaqdı. Ya da yer çatmayacaqdı. Necə? Öz adı öz adı keçdim. Nəisə. Dəzən düşünət, niyə dedim. Nəisə. Kurftan özüm beğenirim. Şöyle biraz yaşlı gözler diye. Aslında bu kostümün tamamı var ya. Şalvar var ha. Bandolta. Şalvar palya ya da da işte palya var ya. Onun karakteri şeydi ama ben tamam giymez tanımdı. Ya da böyle de cevabilerim değil. Aslında maskanı çıkardım. Onu giyeyim. Evet. <laughs> Başladık dostlar. Şimdi videomuz 1 dakika 18 saniye oldu. Evet, hazır başlamıştık. Eğitme şey ciddi. Şu an maşet. Yaşı oynuyor filfari yapıyorsun Şurayı yandıramaz. Her. dostlar. Çok oynamak oh, bir var. Salam kaka. Oh. Divarı koyamadım he. safiye koyayım.

Bala. Hep deset gelme. Atın, ne oldu lan? Deset. gelme. Hep Ne var Hop. Ayağını da doldu Ah. ne alalım. Kuluştum ama. Dostlar adımı yazıp şey İlk şeyleri bilirsiniz Ben dostu hatırlıyorum Ayrı bir de şey Ayrı bir şey yazıp da şey Ben dostu hatırlıyorum Onu da bilmiyorum Ad olur yoksa yok Evveler olurdu Şimdi bilmiyorum olur yoksa yok Ne oldu kanka Sen benim düşmançılığım var. Burada da içinde düşmanlar olur. Sonra bir bir de düşman eğitimde. Oh. Yanından uzaktan vururlar ha. Ben oraya yandan geldim. Allah. Kardeş arkamdan vurma da. Bu sarı sonuna Ben Niye Niye? Çünkü Arkadan buradan da asanda ya. Bu ben size açıkta idi. Eğitim ben sevmem de. Zararsız. Videom 16 olacak. Benimki. Boşum oxşatdı mən onları. Ha, onu oxşatdı mən. Allah. Çatışma da var bir də. Bir daha burada botuşkamız var. Ha, botuşka, ölmək istəyirsə onu. Ölmə! Yukarı kaldırmak istiyorum. Korkura kaldır, bu kadar oldu bu oldu. Korkura bu kadar oldu. Neyse. Şimdi ben kafa attılar he. Kafayla sağlıklı da var lan. Sonra da bari beyin kalmıyor be. Evet. Neyse. Beni <laughs> Ne olur he. Dürüyle öyle dürüyle öyle. Ya da tersine sileyim. Öyle dürüyle şarkıda vurmayayım da. Ne varsa be. Zencil sayıp. Çeşitli yaşıyor. <laughs> Adam zencilliğin yaşıyor. Kaçı ne korka. Daha kaç Korkak kaçmaz. Korkak kaçar Qorxmazcası. Səndə varsa da. Sən tavalisa və sa tavarı var. Bu arada dostlar, tavamı dəsəni var. Burasə indirməmişəm. Onu elması ilə şeyləməyə istəyirəm. Elə yəni mən oyunu təzə yüklədim. Gəlirə indirəm. Əsasən gedə. Ara baza ilə də. Çelləsi zəidə qaldı. Hoppala. Sen daha sen. Kavak vur be. Gel vur. Kaldırı da bir şey, sen olsa öldüreceğim. Sen ne var sen? Allah ekran ee, ekranı bu tarafa koyacağım hadi oldu de sen de şu şaka dragon kafadan ama arkadan buradan geçeyim Kardeş, gel bura bunu mu yazın diyen vuracağım. Biz söz dinleyeceğiz. Ama ne evet, dedi? koyamadım. Cönlüğün yeri. Ahmet. Allah Ahmet ne işin şey var sen? Ne? Aile. Niye ayıldım ben? Dostum niye ayıldığımı yorumlara yazın. Yazın. Yazın yorumlara. Sen yazma kalma sen git. Tamam <laughs> Ahmet gelin Ahmet. Allah, gelecek. Allah. Kim acıllı? Salam Batuşko. Ayla ne zavuşayım mı? Ne zavuşayım mı? Kaldır, kaldır, Kapatma sen. Ben bir daha kapatabilirim. Ne var ki Doşlar, əlimdə varlar. Əylən beş elində. Ağabənlə çəkilsəyik. Sən nədsən, nə? Ki, qaçmısan ora? siz şey Gene Bu yerine götürüm cüz doldurum sıla. Ne mı ben? Hastaz gösterdi. En hastaz yedim de götür. <mit tomat Marcelo Onion> Ehi, come bambini. sicilme. Allah'ın belası sicilme. Neyse elveda. He elveda. her هایی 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 احمده بخوری سن موسیقی موسیقی Böyle ya böyle oynadım onu. O da çok şey oturuyor ya. Neyse. Hemen Bir şey vardı PUBG oynuyor. Çık da da çık. Ya da çıkma. Eğitimde 5 saat Ama karşıda. Ben kağıt. Tamam sizi gel. Hop. Hemen canımızda saymıyor. Saymıyor baby. Neredesin he? Kapatın mı öyle? Gelme kapatın gördün. Oyunu böyle oynayacaksın. Eğer arkana da. Ne sen? Kağıt sonra oyma vakti olur. Onu canına verirler. Ne arayacaksın? Kaka. Sen yüzümde kaka derim. Neyse. Oha. Uh -huh ne varsa Ahmet tut. Ahmet ne Ya da kostüm şeyler de... mi? Sen ne O da kurtan tanıyor Sen ne Sen ne varsa müzik Kadir, bir de yanında müzik şarkı oynayacağım. Müzik bir piyano bir şey de. müzik çalmak. yarış Nə razı qalanlar qəsar. Key, nə qədər. Kəllə atma, rüxsətidir. Bu təsirlərdə biraz verir. Sənə hər sən ana çıxmısan, botşko. Qondur da bir, qondur belə kəllə atsaydım. Para kaçtı. Korkak skerti. İçimizin de canı eşekte bir de adam say tavayla vesile. Adam değil sence tavayla vesile atmışsın baba. Hop. Ne var size? Toplu yığındı. Hemen Hop.

ja. Alın ya ki. Yani şey ne? dostlar 16 oldu diye. Bakırdım birazdan 16 29 saniye oldu. Sağ olun. Salamat kalın. Bay bye, bye.